Kaydı başlattım.
Merhabalar. Çok önemli bir seçimi arkamızda bırakmamıza rağmen konular gündemden düşmüyor.
Burada altı yuvarlak masa.
Otur adam gibi görevini.
Acayip duygusal, et tırnak.
Seçimi kazanacağız, parlamentoda çoğunluğu sağlayacağız.
iki bin yirmi üç hazır mıyız?
Seçim sonuçları hakkında herkes konuştu. Ama en önemli konuya kimse değinmedi. Neyse ki retro tanımaz Koç burcu olarak sizlere Cumhurbaşkanı kabinesinde yer alan bazı kişilerin burç yorumlamasını yapacağım.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Cevdet Yılmaz. Venüs retrosunda bile hareketli ve girişken bir koç olarak geri gitmek yerine her zaman ileri atılır. Retros mu? Yarın yokmuş gibi devam edelim.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var.
Yılmaz Tunç. Kova burcu. Adalet Bakanı olmuş, adaleti gökyüzünden yönetecek gibi duruyor. Kova burcu zaten harcanan adaleti sağlamak için teknolojik çözümler üreten. Ali Yerlikaya.
Bambaşka bir şehir var.
İçişleri Bakanı ve Terazi burcu. Adaleti bağlantısı onun işi. Eylemleri ve kararları daima geçerli olacak gibi görünüyor.
Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir.
Mahinur Özdemir. Akrep Burcu ve Kadın Aileden Sorumlu Devlet Bakanı. Gizemli bir hava içinde aile konularına yoğunlaşacak gibi. Sırlar ortaya çıkacak mı?
Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay.
Soru akıllarda. Hakan Fidan. Bilinmiyor. İstihbaratçı bir başkan. Doğum tarihi de gizemli. Belki de kendi burcunu bile gizlemek istiyor. İhtimallerin sınırsız olduğu bir gizem perdesi. Yengeç burcuymuş.